ile ürperiyor. İşte bu iki örnekten hareketle sanıyorum hamdin boyutlarını, hamdin hayatımızda nerelere kadar uzanması gerektiğini çok daha rahat, çok daha iyi anlayabilecek durumdayız. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu ayeti okuduk ama bakalım ayetin içinden nasıl çıkacağız? Bu müthiş ayeti, muhteşem ayeti nasıl izah edebileceğiz? Buna takatimizin, kapasitemizin yetersiz olduğunu başta ifade edeyim. Ancak dilimizin döndüğü kadar bu ayeti tefsirden ziyade ayetten hareketle ayetin ışığında kendimizi bir sorgulamaya almamız gerektiğini düşünüyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Her gün mükerreren tekrar ettiğimiz bir ayet-i kerime. Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz. İyyâke başa gelmiş. Na'budu fiil olarak daha sonra geliyor. Arapça gramer kurallarına göre normalde fiilin başa gelmesi gerekiyordu. Na'budu denilmesi gerekirken ama ayette İyyâke ile başlamış ve burada önemli bir uyarıyla bizi karşı karşıya bırakıyor. Çok ciddi bir mesajla, önemli bir gerçekle karşı karşıya olduğumuzu bizlere hatırlatıyor. Vurgu üstüne vurgu, teyit üstüne teyit, özellikle olayın bu kısmında önemle meselenin künhüne vakıf olmamız ve bu ayetle kulluk çizgimizi, ibadet şeklimizi netleştirmemiz bizden isteniyor. Yine dikkatimizi çeken ikinci bir husus, ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz derken Biz zamiri kullanılıyor. Tekil değil, çoğul zamirini kullandığını görüyoruz. Ben yerine biz deniliyor. Yalnız başımıza da Fatiha'yı okusak, yalnız başımıza namaz kılıyor olsak bile yine de na'budu dememiz gerekiyor. Biz dememiz gerekiyor. Acaba buradaki biz deme ile ben deme arasındaki fark nedir? İncelik nedir? Bunun üzerinde işte durduğumuz zaman çok önemli bir mesajla karşı karşıya kalıyoruz. Benin bize dönüştüğünü görüyoruz. Yani ben yok, biz var. Ortada bir cemaat bilinci, ümmet olma ruhu aşılanıyor. Hatta biz yalnız başımıza Fatiha'yı okurken, namazı kılarken, na'budu derken aynı zamanda şu mesajı vermiş oluyoruz. Her ne kadar şu an yalnız başıma namaz kılıyor olsam bile benim benliğim söz konusu değil, ben fiziki olarak şu an temas halinde bulunmasam bile hükmen bir cemaatin parçasıyım. Bir cemaatin bağlısıyım. Ben bağımsız değilim. Kişisel inisiyatif kullanmam belli bir yere kadardır. Belki şu an fiilen devrede olmasa bile cemaat olmanın şartları oluşmamış olsa bile, güçlü bir cemaat devrede olmasa bile her mümin bu ayeti okurken cemaat ruhunu, cemaat bilincini diri tutuyor ve kendini olan ya da muhtemelen devreye girecek olan cemaata şimdiden hazır beklemede olduğunu ilan ediyor. Na'budu ve nesta'in derken özellikle bunu demek istediğimizi ya da böyle olmamız gerektiğini hatırlıyoruz. Böylece Allah ile ahitleşiyoruz. Kolektif bir ruh ile, müşterek bir bilinç ile Rabbimize yöneliyoruz. Ve aynı zamanda şunu demek istiyoruz. Ya Rabbi, Benim yalnız başına sana yönelecek, kulluğumu sana takdim edecek, senden yardım talep edecek gücüm, takatim, mecalim, yüzüm yok. Ancak ben var olan güzel kullarımla birlikte, mümin kardeşlerimle birlikte aynı atmosfere, aynı iklime intikal ederek onlarla birlikte kendimi sana getirdim. Onlarla birlikte dileklerimi sana arz edebilecek gücü kendimde bulabildim. Yalnız başıma kaldığım zaman ben kendimin ne olduğunu biliyorum. Kendi çapımı biliyorum. Ve ben saf tutarak müminlerle aynı ortamı paylaşarak sana yöneldiğim zaman bununla senin rahmetinin tecelli edeceğini, nimetlerinin üzerimize yağacağını umuyorum ve bu yolu tercih ediyorum. Ancak bu şekilde Allah'a gelebilme cesaretini kendimizde bulabiliyoruz. Yoksa günahlarımız, kusurlarımız elimize ayağımıza dolaşıyor, sıkıntı basıyor, çaresizlik içerisinde kıvranırken müminlerin var olmasını, Allah'ın böyle kardeşlerini nasip etmesini büyük bir imkan bilerek, büyük bir fırsat bilerek bundan hareketle Rabbimize yöneliyoruz. Ve bu arada şunu da hatırlayacağız. İçinde bulunduğumuz zaman dilimi yirmi birinci asır modernizmin etkili olduğu bir çağdır. Batılı yaşam tarzının gittikçe bizleri de kuşattığı ve sürüklediği, yozlaştırmaya doğru habire çekip çevirdiği bir zaman diliminde yaşıyoruz. İşte bu zaman diliminde biz müminleri tehdit eden iki önemli tehlike vardır. Bu tehlikelerden birincisi bireyselleşmek, ikincisi de bencilleşmektir. İşte bu ayet bireyselleşmeye de bencilleşmeye karşı da en önemli tedbirdir. Benden, egodan, enaniyetten vazgeçip nahnu dediğimiz zaman, na'budu dediğimiz zaman, nesta'in dediğimiz zaman bireyselleşmeye direniyoruz demektir.
Nesta'in dediğimiz zaman yardımı yalnız kendimiz için değil kardeşlerimiz için de talep ettiğimiz zaman bencillikten de kurtuluyoruz demektir. Hep bana, Rabbana demekten kurtulup nesta'in dediğimiz zaman çağın getirdiği İslami kişiliği yozlaştıran, İslami kişiliği parçalayan, İslami benliği tarumar eden bireyselleşmenin ve bencilleşmenin karşısına ne ile çıkacağız? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inle çıkacağız. Ve inşallah bununla bu ruhu yakalayabileceğiz. Çünkü modernizme göre hareket eden batılı toplumları inceleyin. Batılı toplumlara özenen Müslüman halkların yaşadığı toplumlara da bakınız, toplum gittikçe çöküyor. Aileler dağılıyor. Ve batıda birey merkezli bir hayat vardır. Merkezde birey vardır. Ama İslam toplumunda, İslam ümmetinde, İslam cemaatinde birey önde değildir. Merkez